Sevgili Boğa burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisindir. Her şey de yolunda gidiyordur. Niyetini tut dinle yapıyoruz. Bakalım niyetlerde neler var. Size gelecek olan görüntüler neler söyleyecek. Şimdi burada iki tane telefon görüşmesi görüyorum ama o telefonlar biraz kırılmış, ezilmiş, bükülmüş gibi. on üç rakamı on üç veya böyle çevirsem on üç, on yedi, on üç, on yedi. on üç, on yedi. Şimdi on üç gün, on yedi gün belki bu süreye tekabül edecek bir zaman içerisinde bu görüşmen değişecek olabilir. Yani sonuç alamadın, konuştun, ferahlayamadın, o iletişimi kuramadın. Beklenilen mesaj, beklenilen arama gerçekleşmedi, o bağlantı kurulamadı vesaire. Niyetinle alakalı belki. Yani belki bu süreçler içerisinde o durum tekrardan değişip dönüşecek. Tatlı güzel bir hal alacak olabilir. Bir de burada bir çekiç ya da balta, bir tane de böyle bir kanca gibi bir görüntü var. Böyle zorlayarak, çabalayarak elde edeceğim bir hak, bir artık bir sonuç diyebiliriz. Böyle bir şey var. Yani birazcık balta, birazcık o tür aletler, edevatlar çıkıyorsa burada iş, kariyer, para, uğraşılar. Özellikle para uğraşıları olarak görünüyor. Kalbim ferahlamış bir kere. Çok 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 sıkan, bunaltan bir şey yok. Tabii efkarlandıran, dumanlandıran yapıların zaman içerisinde kaybolması var. Dağılıyor bakın. Şu an hani bir sürecin artık son aşamasında, son şeyinde olabilirsin. İşte son sıkıntı, son uğraştıran bir şey, son streslendiren durumlar gibi. Yani tabii ki bura biraz zor geçecek ama dağılıyor, dağılmış. Kalp bir kere artık e, hadiseli günleri geride bırakacak. Evet, böyle bir yapıdan bahsettik. Bakın, evet, üç yüz yirmi, üç yüz elli, beş bin üç yüz elli gibi de. Yani hak ettiğinize inandığınız bir şey var. Bu duygusal çapta da olabilir. Rakam yazıyor aslında şurada. Görebiliyorsanız. Bu maddesel çapta da olabilir. Artık bu niyetinizin sizi toparlaması, size doğru gelmesi. Cam bir fanus düşünün. Fanus böyle, bakar mısınız? İçi su dolu. İçinde de balıklar yüzüyor. Kısmetlerin böyle şakır şakır sanki. Ve bu kısmetler toplu bir şekilde geliyor sana. Biri ayrı yerden, biri ayrı yerden falan değil. Tak diye önüne çıkacak bir kısmet gibi. Hepsi aynı fanusun içinde. Aynı bir e, işten, aynı bir kişiden.
Yani bir kişiden veya bir işten toplu bir şey almak. Ödüller de olabilir. Bu fanusun bir kenarında sen varsın zaten. Çatlayan bir şey varsa fanusun üst tarafı daha da böyle bir şeyle yapıştırılmış gibi. Yani o çatlayan bölümü, o kırılan, eksilen, azalan, kaybolan zaman, ziyan olarak gördüğünüz bir takım durumlar, para yönünden kaybettiğiniz şeylerin eksikliğini gideriyorsunuz, yapıştırıyorsunuz bakın orayı. Şimdi ben e, şuraya baktığım zaman sen bir konuda evet yaralanmış olabilirsin. Ama hemen böyle bir e, şey yelkenleri suya indirmek diyemeyeceğim ama hemen bir pes etme durumundaysan, özellikle şu an. Şimdi kalbe yukarıdan böyle çivili bir kalp batmış mı kuşa da benziyor. Sen tam haber alacakken o haberi aldın ama ya da işte bir manipüle etkisi. Sen başka zannettin, olay başka yerden aldı seni vurdu diyelim. Hemen buraya bir boylu boyunca uzanmışsınız. Onun halen kalbinize işlemesine izin veriyorsunuz. Yani gitgide batan bir durum. Ve kollar biraz yana düşmüş, ayaklar dümdüz. Yani bir harekete geçmelisin. O enerji her neyse onu çürütmeye, yıpratmaya, ona karşı bir böyle şöyle zırhını giymeye, kuşanmaya, şöyle bir en azından düşünsel anlamda bunun etkisini bir dağıtmaya ihtiyacınız var. Birazcık kafa kalp dağıtacak yerlere gidecek olabilirsin, gitmelisin veya yani bu pozisyonun geçmesini beklemek yerine acı, sıkıntı, düş kırıklıkları, manipüle etkisinden kaynaklı sıkıntılar, bir kere bunu atlatmanız lazım. Belki de sağlıksal bir sıkıntın var. Senin yerine çakan, halen yaralayıcı etkiliğini sürdüren form neyse bir kere burada e, bunu böyle kabul etmemelisin. Bir kere bunu söyleyeyim, bir harekete geçmelisin. Neyse ben oraları geçtim. Biri kalbini alıp sana geliyor sonrasında. Belki bu etkiyi kırdıktan sonra, senin güçlü olduğunu gördükten sonra, tutumunu, tavrını vesaire bu insan gözden geçirdikten sonra ben bu insanın bu insan veya bu durumun bu olduğunu düşünmüyorum aslında. Arada başka bir etki var. Bir papağan, bakın kuyruğuna bakın. Şura kuyruğu, şura papağan, şu da kalp getirmiş size şöyle tam bu uçtan düşecekken veya sırtını yaslayacak bir enerji ararken sana sırtını yaslayacak enerjiyi getiriyor bu papağan. Kalbi yaslıyor sırtına, kafana, sırtına. Aradığın enerji aşk, beraberlik, evlilik, duygusallık ya da kalbine göre bir zenginlik, maddi manevi. Bakın burada yaslanmışsınız.
on üç on yedi rakamını sizde vermiştik sanırım. Bu süre zarfı içerisinde bir olayın şeklini alacak olabilir. Sırtını yasladığın enerjiler seni güvendirecek. Sen de sabitli kalacak. Bir kere bunu söyleyelim. Papağan yine ne demek? Sözlerine dikkat et demek. Ama burada o yapıda çıkmadı. Zengin biri demek. Zengin eş, zevce, partner, iş anlamında belki sırtını dayayabileceğin, geleceğini güvence altına alabileceğin bir takım yatırımlar yapmak, işe girmek gibi. Evet, şimdi de alt tabağımıza bakalım. Şurada başka enerji var mı ona da bakayım. Ee, biraz karın kısmı şişik. Bir keçi çıktı açıkçası. Keçi inatlaşılan bir durumdan bahseder. Biraz hazımsız bir insan da olabilir. Ç, T, R, M, Z harfi sorun çıkarıyorsa sorunu da sen kökünden çözüyorsun. Bu var. Alt tabağıma bakacağım. Bakalım niyetler tutulsun. Bu ara çok düşünce anlamında çok düşündüğünüz şeyler var. Çok yoğunlaştığınız, parça parça değil tüm tüm, tam tam almaya çalıştığınız enerjiler var. Bu yolunuzu tıkıyor olabilir. Tamam, şuradaki o fanustaki enerji tam gelen bir enerji, sizi doyuracak bir şey ama şurada tuttuğun niyetinle alakalı belki biraz yavaş süreç işleyebilir. Ama belki sabretmekte, belki yavaş yavaş gelmesinde fayda var. Şimdi E, F, R, A harfiyle kucaklaşmış, sarılmışsın. Bu bir kişi olarak yansıdı. Varsa harfleri böyle biri. Yakınlaşma, mevcut ilişkinizi belki öteki yarına taşıma hali var. Başı kılıçlı bir insan var. Bu insan da olabilir, hukuksal bir sürecinde olabilir. Bir çekişme var. İki arada bir derede kalma olayları da söz konusu olabilir. Ee, yani bu adaletin şaşmamasını istiyorsun. Bu kılıcın senden yana değil de sana karşı e, çıkan, karşı olan durum veya kişilere karşı bu kılıcın kullanılmasını istiyorsun. Kafada kılıç, bakın birinin kafasında kılıç. Sen de onun bir yakasına yapışmışsın. Geciken adalet süreci mi var? Burada da öyle bakar mısınız? Bir eril bir dişil enerji. Dişil enerji havalara uçuyor. Eril enerji böyle bir kucaklayıp havaya kaldırmış. Dişil enerjinin de bacakları şöyle bir havada mutlu, keyifli çıktı. Şimdi ben tarot yapacağım.
Bir Rumi Tarot bakalım. Bir yıkımınız olabilir. Yıkım olarak gördüğünüz, kayıp olarak gördüğünüz şeyler olabilir. Bunun için sanki güç toplama zamanı şu an. Evet, bakalım. İşte o kılıç burada da bakın belirdi. Bakalım adalet kartı yansıyacak mı? Evet, şimdi şuradan da bir eril dişil alayım sizin için. Şimdi hemen hemen ben geldim. Gel gelelim şuraya. Olayın artık hani şey derler ya, zurnanın zırt dediği yere gelelim. Minare, minareden at gibi yüzlerce binlerce insan düştü. Bakın buradan düş-, düşülen bir yer var. Burada bir yıkım var. Yani kule kartının eş anlamlıları geldi. Yıkılan kule anı bakın. Beklenmeyen değişim, yeni fırsatlar. Bir bitiş, bir sonlanıştan sonra tekrardan bir yeşillenme, yeşerme hali olacak. Sen bir şeyler için güzel sonuçlar alamamış olabilirsin. Bir süreci değiştirememiş olabilirsin. Bir şeyle belki bağını kopardın, koparamadın. Geciken bir adalet süreci olabilir. Bunlardan dolayı dengen şaşmış olabilir.
Onun için hiç kafayı yorma. Onun için çok kafayı takma. Neden? Çünkü olayın tekrardan değişmesi var. Bakın şansınız baştan aşağı değişiyor. Kader çarkı ve asılan adam var. Senin düşüncelerini, senin hayatını değiştirecek birçok alternatif, birçok seçenek, artık ne diyelim, birçok güzel kısmetler geliyor hayatına. Baştan aşağı, e, ayaktan saçtan tırnağa mı derler, bir değişim var. Kader çarkı kaderde olumsuz zamanın bitmesini söylüyor. Yani burada şöyle bir şey de var. Her ne kadar kule kartı majör bir kartsa da kader çarkı da yine majör kart. Güç kartı da gene majör kart yani. İmparator'da da az çok bu enerjiyi taşırsınız. Şimdi e, aşağı yukarı hareketlenmeler var bu kader çarkı dönerken. Bakın yine kimileri baş aşağı oluyor, kimileri en tepeye çıkıyor. Şimdi burada tabii e, tepesinde duran bir sfenks var. Bilgeliği temsil ediyor. Dengeyi temsil ediyor. Dengeyi tutturacaksın. Dengeyi buluyorsun olumlu değişimlerle birlikte. Kaderindeki o iniş e, dönemi bitiyor. Çıkışa geçiyorsun. Yani o niyetinle alakalı güzel dönemler seni bekliyor. Yani sizi güçsüzlüğe iten, sizi birazcık ezen büzen enerjiler varsa bunlar hayatınızdan bir seviye çıkıyor diyelim. Asılmış adamdan bahsetmiştik. Ben şu şuradaki karta odaklandım. Orada öbür taraftaki kartı aldım. Kılıçların beşlisi. Sen fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Bakın arkasını dönmüş bir derviş misali insan var. O arkasını döner dönmez diğer insanlar el, eline bıçak almış, habersizce bu insanı bıçaklamak istiyorlar. Yani burada fedakar oluşundan kaynaklı. Çok vericisin, çok yapıcısın, çok olumlusun, çok iyi niyetlisin, çok vefakarsın. Çok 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 artık. Ama bakın maddi dünyanızda bile böyle e, yaptığınız çok güzel yardımlar, cömertlikler var. Buna rağmen bu enerjiyi yansıtan insanlar kendine zarar veriyorlar. Bindikleri dala, dalı kesiyorlar. Bunu söyleyelim. Bakıyoruz. Bakın cimri kısıtlı enerjiden çıkıyorsun. Yani sana gelmeyen fırsatlar, sana sunulmayan şeyler, materyal dünyandaki çabaların sonuçsuz kalması. Artık burada paraca güçlü olacaksınız. Kariyer, statü, üçüncü boyut izinizi bırakacaksınız. Bir konu için ektiğin tohumlar paraların arasından yeşerivermiş. Yani burada gücünü gösterme maddesel yöndense gösteriyorsun. Mental yöndense onu da gösteriyorsun ve dengelenme var burada. Hayalin ötesinde şeyler var. Bir kişiyle uzlaşacağın yönünde Bir mesaj var. Karşılıklı anlayış geliyor, esneklik geliyor. Belki iş, belki ev hayatınızda. Hayatın tatlı taraflarını yaşamak, mutlu, keyifli olmak, birçok eğlenceli durum hayatınıza giriyor ve hayatınıza renk katan şeyler var. Bunu da böyle göstereyim size. İmparator kartı bakın aklın kullanılması. Bir takım şeyler için belki duyguların bastırılması olarak da bilinir. E, güçlü yönlerinizin açığa çıkması, çıkarmak istiyorsanız diyeyim, duyguları ve hisleri, beklentileri dengede tutmalısın. İmparator kartı zaten e, güçlü enerji yansıtır dedik ya, daha çok akıl, daha çok mantık, irade, bunlardan bahseder. Tabii şüphecilik de vardır ama şüphenin bir kenara bırakılması. Ama hep ateş grubu bir kimseyle senin bir sıkıntın var gibi çıktı. Ben öyle e, görüyorum burada kartlara baktığım zaman. Koç, aslan, yay olabilir. Hayatını birazcık sıkıntıya sokan, yıkıma uğratan, parasal kayıplar verdiren, duygusal anlamda sıkıntıya sokan enerji ateş enerjisi olabilir. İlla burçlara çok takılmayın ama bu e, enerjide hırslı bir insan, materyal dünyasına çok bağlı bir insan size uygun dengeyi, uygun deneyimi, uygun aşkı yaşatamamış olabilir. Aile kuramamış olabilir. Aile reisliğini veya aileyi güçlü bir şekilde yönetecek o e, potansiyeli yansıtamamış olabilir. Erkek bayan fark etmez. Çünkü dünyevi anlamda e, güç kazanmaya çalışan bir insan. Yani bu dünyaya çok takılmış. Olayın arka tarafını göremiyor. Duygusal boyutlarını göremiyor. Bu dünya için yaşayıp olayını bitiren bir karakter. O da tabii e, ilerleyen şey süreçlerde sıkıntı yaratır yani. Uzun vadede kaybettirici etkili bu insan. Kendi açısından diyorum. Başkalarının fikri benim için daha önemli. Çevresin, çevre, çevresinde, çevremdekilerin etkisi altında kalıyorum. Şimdi kulağına biri bir şey fısıldıyor, biri ona dokunuyor, biri ona çerez veriyor, biri ona bir şey sunuyor bir kadehte. Öbürleri maskeli. Ee, hep bir manipüle etkisi altında bu insan. Bu insan ne yaptığını bilmiyor desem yeridir. Yani aşk var mı? Evet, altta yatan bir aşk, bir duygusal bir şeyler var ama olayın materyal tarafına takılmış bu insan. Teslim olmak istemiyor. İpi koparmak istiyor. Şansını zorluyor. Biraz serbest bir tarzı var gibi. Ama bakın burada diyor ki her şeyin iyi olacağına dair inancınız olsun. Bırakın yıkım yaşansın. Bırakın bu insan bildiği yolda ilerlesin. E, güçlüyüm zannetsin. Gücü buldum zannetsin. Materyal dünyası için mücadeleye devam etsin.
Sonrasında yana döne böyle sizin enerjinizi arayacak olarak çıktı. Yani hayalin ötesine geçmeye çalışacak ve çatı altında buluşmak isteyecek. Eski eşim belki. Konuşmak isteyecek, tekrar birleşmek isteyecek. Ama sen şu uygun dengeyi ve gücü kendinde yakalayabilirsen. Böyle görünüyor. Şimdi şöyle bir şey de var. Kutlamalar var, başarmak var. Senin yıkım için, yıkım yaşıyorsan eğer, yani senin için yıkım illa işte çok e, sıkıntı veren bir şey olmayabilir. Kendini güçsüz hissettiğin bir dönemden geçiyorsun. Belki narsist bir kişilik. Yani eşin de olabilir. Seni sıkıntıya sokuyor. Ya bunlar için güç toplamak için şöyle bir açını değiştirmen gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Bir de size karşı çok cimri olarak çıkmış. Hep kendine saklıyor. Her şeyi kendine saklıyor. Ya duygusallığına bile böyle şey karıştırıyor. Mantıksal değerlendirmeler. Yani aşkta pek fazla mantık olmaz. Evet, mantıklı şekilde aşk yaşanmaz mı? Yaşanır ama orayı demiyorum. Hani çok mantık süzgecinden geçirip de çok akıllı ön planda olup da bir aşk yaşanmaz yani. Hesap kitap girer çünkü işin içine mantık ve akıl girdiği zaman. O zaman üç harcadım, beş harcadım, oraya gitti falan derken olmaz. Cömert enerji de duygusal anlamda kaybolur. Onun için dengeyi tutturduğu zaman e, o denge sürecini kendi içinde o hakimiyet alanını birazcık e, genişletebildiği zaman, sizi sıkmadığı, yormadığı, o iletişimi düzgün kurabildiği zaman bu insanı kabul edeceksin veya o yıkım e, bitiyor. Bakın uzlaşmak var. Bu insan size teslim oluyor. Materyal dünya yerine. Fedakarlık da hep senden taraf olmuş. Sen fedakar davrandıkça o itici davranışlarda bulunmuş gibi. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yine görüşelim. Hoşça kalın.